Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta tek karakter serisinin devamı değil bu. Bu videoda Brawl Stars'ta öylesine oynayacağız işte. Yani ay ben yarışmaya katılan arasına girdim, çıkış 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 verdim. Tam direkt çıkış verdik. Oo, hem tekten hem de çiftten var. İyi iyi tamam. İkisini de yaparız zaten. Hadi bakalım. Ben 8 biti sevdiğim bir karakter. Tek hızlı değil. Ama bence yani hız da çok da önemli değil. Abi, tabii ki de önemli. Pardon, şaka yaptım. Şaka yaptım az önce. Tabii ki hız önemli. Şöyle vuralım. Şöyle bir alalım. 8 bit çok sevdiğim bir karakter. Yani yıllardır istediğim bir karakter. Benim bu arada 4000'lik bir tane hesabım vardı eskiden. O hesabı silmiştim. Keşke de silmeseydim diyorum şu an. Bir aralar yani Brawl Stars'ta hiç oynamıyordum. Yani nefret ediyordum Brawl Stars'tan. Bak işte hız bir ara bunun için önemlidir derler. Jackie de çok hızlı bir karakter değil. Nelca, Nelca vursana bana. Niye vurmuyorsun? Vurdu ama tabii ki de yenemez. Ya ben bir de Hizmet'in çok güzel bir görünümünün olduğunu düşünüyorum. Baksanıza ya, çok iyi. Tam neyse. Kim vuruyor buradan oraya? Abi kim vuruyor? Ha, Colt vuruyormuş. Ama Colt çok özür dileriz gerçekten. Burada bir tane 8 bit varsa Colt'a da ihtiyaç yoktur. Abi orada kim var? Carl var. Tamam. Onu bir temizleriz zaten. Carl'a sonra geliriz. Carl, Carl neredesin? Bakın şu an herkes alabileceğimi düşünüyorum gördüğüm kadarıyla. Aa, bir tane daha bit var. O bit kim? Kaç yük? Kaç yük dedim size. Söyleyin hemen. 11 yüklü bir adam. Aa, o yüksüz. İkisini de alırım. Hadi be, al be beni, al be. Al be. Al al. Alsana. E alamıyorsun sen de ya. Öf. Tamam almadı, boş verin. Yalan olur diye birisi. <laughs> Yalan olur. Yalan olur. Bir şey bir şey olur. Aa bak ama abi yani yalan olur. Seni iki de öldürmüşüz. Kusura bakma. Düşman yok etti. Görevimiz varmış. Kusura bakma be kardeşim be. Kusura bakma be. Abi birisi daha girsin ya. Aa birisi çıktı. Birisi çıktı. Hadi bir ya çık ya, ben de çıkacağım. Hadi. O maç başlamış herhalde, bir oraya alma. Abi kimse niye girmiyor? Brawl Stars'ın çöküşü çöküşü değerli izleyiciler. Brawl Stars çöküyordu.
Abi hadi ya. Evet arkadaşlar, zar zor olsa da bir tane maç bulun, direkt şunu alalım. 2 saattir bekliyor. Abo Nani. Nani biz bittik. Oo, canın çok az. Nani senin niye canın bu kadar az ya? Abi canı az da benim de canımı azaltıyor. Nani sen gel. Ben Nani'ye karışmayacağım. Nani'yi sevdim. Ama Nani beni sevmemiş gibi gözüküyor. Galiba. Galiba Nani beni sevmedi. Nani'den şu an korkulur. Şu kutuyu bir alalım. Abi niye ikisi de bana geliyor? Aha. Bak kardeşim, sen almak istememiştim. Sen niye bana taktın ki? Sen gel gel. Sen gel. Piper bana karşı ne yapabilirsin? Kankası. Ultini kullansaydın ya. Neyse devam edelim. 6 yük olduk gene. 8 bitle çok güzel ilerliyoruz. Çok kolay bir şekilde. Şöyle vuralım bir. Kimse yok. Şurada birisi var gibi hissettim. Yokmuş. İyi. Tamam hadi. Abi kim var? Hadi gelsin karşıma. Hadi delikanlıysa gelsin. Delikanlı gelsin. Birazdan KO yaparız onu. KO pardon. Ben söyleyemiyorum ki, boş verin ya. Abi neredesin? Aha bir tane ne gördüm orada? Antep. Antep isimli birisi. Aha bak kardeşim benim Cin mi o? Aynen Yasin Pro Cin. Cin bakalım. Bak Cin beni öldüremezsin bir kere. Şunu bir öncelikle bil. Ona göre icabına bakarız. Abi beni çekecekti ha o. Ultisini sarıya dönmüştü. Beni çekecekti herhalde. Abi şimdi neyi mi çekecektin? Çekseydin daha güzel olurdu. Daha kolay yenerdik yani. Neyse 6903 kupa olduk. Yes. Bir de bu videonun sonunda tüm büyük kutuları açacağım. Lan bir tane varmış zaten ya. Öf öf. Açsak ne olur, açmasak ne olur. Hadi ya bu sefer hızlı abi. Geç geç. Ve arkadaşlar şükürler olsun bitti. Bu arada Daryl diyorum ya. Adı ne bunun? Shelly'yi aldım, Shelly. Ya Barley kardeşim sen öldürmeyeceğim be. Hadi gel dost olak. Abi ne yapıyorsun? Abi beni öldürecek. Dost olak diyorum, beni öldürecekti ya. Tövbe tövbe. Neyse. Abi bu aralarda arkadaşlık istediğim kişiler de beni öldürüyor. Valla çok kötü ama Shelly ile kimse beni öldüremez. Çünkü benim ultim var. Buradan sesleniyorum size. Hadi abi şöyle bir.
Neredesin? Oğlum nereye gittin? Aa şuradaymış ya. Tamam tamam. Çok bir şey yok. Bak ben onun ikisini aynı anda ultiyi basmış olabilirsem var ya çok güzel olur ha. Neyse ben onun şimdi <laughs> yanına gitmeyeyim de. Abi yanına gideceğim, korkuyorum ya. Ultisini atar falan filanlar yapar yani. Abi ultisini atacak. Ultisini atacak. Gel lan, senden mi korkacağız? Ayı. Vay artist bak. Şurada kura çok beni zorlayacak gibi gözüküyor. Sen gel gel gel, biz seni ulti işi yaparız gel. Gel senin icabına bakarız biz, gel gel korkma. Gel. Ne oldu? Şunu bir öldürün abi ya. Abi. Abi hayır ya. Ya bu var ya boş boşuna aldı. Of. Hadi buraları geçelim. Evet arkadaşlar, hesaplaşma görevini yaptım. Bu ne ya? Sıcak bölge değil. Çift hesaplaşmaya bir gelelim bakalım şeyimiz neymiş. 3 maç kazan hiçbir şeymiş. Tamam hadi direkt oynayalım bak. 10 kişi girdi. Şükürler olsun be. Şükürler olsun, hemen 10 kişi girdi ama bizim internetimiz gitti. Birazdan gelir akşam, merak etmeyin aynen. Çabucak gelir zaten. Şöyle bir vuralım. Hadi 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 hadi. Of yüzlü bir şey canı kalıyor kutunun. Biz bir tane mermiyi boşu boşuna ona harcıyoruz ama. İsrafı sevmem. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Rosa. Abi niye karakter gitmiyor? Abo bak. Abo, abo, abo. Pam her şey sana kaldı kanka. Pam, Pam senle bir şey yapamadım be Pam. Pam ne yapıyorsun be Pam? Tamam suç da benim tamam. Üzülme Pamcim. Pamcim üzülme Pamcim. Geçecek bu durumlar, geçecek Pamcim. Tamam neyse ya, bugünlük bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Aa dur, kutuları açacaktık. 2 tane kutu olsa da bak birinci kutu. Aç be. Kimse çıkmadı tamam. Bir şey olmaz. Aç be. Ve kimse çıkmadı. Abi hiçbir şey çıkmaz mı ya? Neyse dediğim gibi bugünlük bu kadar olsun. Beğendiyseniz lütfen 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 abone olup beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz.